Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Sanhok bölgesinde kaç kill alırız onu göstereceğim. Bakalım şöyle nereye inelim. Lütfen kanalımızı takip etmeyi ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler. Şöyle bir atlayalım. Her zamanki gibi yukarıda kaldık. Şimdilik bununla idare edelim diyecektim. Bir M4 verdi. Bakalım şöyle kaskımız. Ondan sonra sargı bezi, holo, çart çurt. Bakalım iyice bir lootumuzu yapalım. Şurada da 4x. Yan nişangahımızı da alalım. Kar 98 çıkmaz çıkmaz. Bugüne nasipmiş arkadaşlar.
Yine kar 98 buldum. Ama almayacağım onu. Bende var çünkü kar 98. Bugün oyun yoksa kar 98 mi dağıtıyor? Hep de kar 98 buluyorum. Bakalım yukarıda ne var? M4 mermilerini alalım. Bombamızı da alalım. Kitimizi de alalım da ne olur ne olmaz. Bu sessizlik hayra hayalet değil. Bunun içinde büyük ihtimal bir şey olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Alana da uzağa vermiş alana da. Araba falan yok mu burada ya? Çünkü alana da bayağı uzak. Alan da gelmek üzere.
Alan yaklaştı, bir daha güvenli bölgeye giremedik arkadaşlar. Bu zaten ilk alan arkadaşlar, vurmaz. Ama öbür alan, en sonki alan vurabilir. Bunu da kullanmak ölüm. Bootcamp tarafında çatışma var. Ama gitmeyeceğiz oraya. Yine mi kar 98 diyecektim. 10 tane bırakalım. Bootcamp tarafı karıştı arkadaşlar.
Göz gözü görmüyor. Benim de en nefret ettiğim nokta bu arkadaşlar. Bir anda fişek buldum sandım. Bakayım o neymiş. Sırt ses alıyorum. Önümde çatışma var. Arkamda da çatışma var. Gördüm. Birini aldım. Öbürü nereden sıkıyor arkadaşlar? Bir ona bakalım. Gördüm. Burada bitti. Öbür tarafta da ses var arkadaşlar. Bot mu gerçek mi bilmiyorum ama bir bakacağız. İyi arkaladı ama. Ama olmaz ki aga be. Beni nereden gördün sen?